Nefesin iyi olmadığı zaman kendi varoluşunla ilgili arandaki köprü zayıflıyor. Hatta yıkılıyor. Yani bütün negatif enerjilere, ağrılara, hastalıklara zemin hazırlamış oluyorsun. Yani nefesinin varlığını yeniden yapılandırdığın zaman kendi varlığının özüyle buluşmuş gibi oluyorsun. Sırrın nefeste oluyor açıkçası. Ne zaman nefesime bakmalıyım dediğimde niye bakmalıyım? Hani işte ben nefes alıyorum, veriyorum zaten. Niye nefesimle ilgilenmeliyim dediğinde bu tür sorular, işte niye hep beni buluyor, niye benim başıma geliyor, öfke, öfkeni kontrol edememek gibi bir sürü sıkıntılar varsa orada bir nefesimize bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Kilo da öyle değil mi hocam?
Evet, evet. Orada da şunu söyleyebilirim kilo kısmında. Ya hani doğru nefes alabilmek önemli ama bunu gerçekten bir hayat felsefesi haline getiremediyse tam diyafram nefesiyle almak, yüzde yetmiş toksini nefesimizle atıyoruz. Diyafram aracılığıyla atıyoruz biz. Günde yirmi bin adet nefes alıp veriyoruz. E sen yirmi bin kere farkında olmadan o diğer otonom sinir sisteminin otomatik yaptığı bir sürü şey gibi nefesini de otomatik olarak böyle karnından alıp veriyorsun. E orada bir hareket var. O bile kilo için önemli. Artı diyafram kasının duyguları tutma gibi bir özelliği var. Diyafram kasını atıl bırakırsan, gerçekten kullanmazsan o zaman zayıflıyor ve duygularımız bloke oluyor.
Zeynep, ben ilk şeyle başladım. Yine bu hani bir farkındalık paylaşmış olayım sizinle. Hani dedim ya hissetmiyorum nefesimi diye. Yani alıyorum ama sığ nefesler. Nefesimin sesini duymuyorum. Yani hani ama bu şey e, değil yani illa bir hışırtıyı duymak değil de onun işte varlığını hissetmemek. O noktada yine o sabah sporlarında şey yaptım.
Hı hı.
O bir nefesini dinlemek. Yani hani belki ben şimdi yeni başladım ya, direkt diyaframla falan uğraş falan değil de ilk önce bir nefesini hissetmek, dinlemek, onu hissetmek.
Hı hı.
Ondan sonra biraz zaten ilerliyor hani öyle başladığında.
Nefesini fark etmek. Çünkü hani nefes alıp veriyorsun, ya- yaşıyorsun, işte bir sürü şey yapıyorsun ama aynı şey gibi. Şimdi ben suyu içerken, konuşurken suyu içiyorum. Aslında su içtiğime odaklanmıyorum. Yani şimdi de olamıyorum. Bugünkü çalışmamız aslında bu, bu, bu atölyenin derin konusu şimdi de olabilmek. Şimdi de iyileştirebiliyoruz ya, kendimi nasıl iyileştirebilirim atölyesinde.
Evet. Gün içinde odağını nefesine toplayabilmek, nefesini bir dinlemek, odağını oraya toplamak.
Aynen. Heh, Orayı fark etmek, ondan sonra ikinci adım olarak doğru söylüyorsun, diyaframın farkındalığı. Cenin pozisyonunda sağ tarafının üzerine yat, kolunu da sol bedeninin üzerine doğru diğer kolunu koy. O pozisyonda zaten mecburen sen diyafram nefes alıyorsun. Düz bir şekilde yatarak sırt üstü, karnının üzerine de bir kitap falan bir ağırlık koyarak yapabilirsin. O zaman da yine diyaframını fark ederek yapıyorsun. Yüzüstü yatarsın. Yine bunun, bu söylediğim metotların hepsinde mecburen diyafram alıyorsun. Bunları yapa yapa beyin zaten hatırlayacak senin bilinçaltın. Niye? Çünkü doğduğunda zaten doğru nefesteydin ya, daha sonradan yitirdin bunu. O yüzden ha diyor, hatırlıyor. Kısa süre içerisinde, yani bu iki üç hafta eğer sıkı çalışırsan mutlaka otomatikleşecek. Cenin pozisyonunda uykusuzluk çekenler şunu yapabilir. Hani sağ tarafıma yatmıştı ya. Sağ burun deliğimi kapatıyorum. Sadece soldan nefes alıyorum bir müddet. O zaman uykuya çok daha çabuk geçiyorum. Sabah kalktığında kendini kötü hissediyorsun. İşte enerjin yok. Of diyorsun, bugün de işe gideceğim. Bıktım, emekli olmak istiyorum <laughs> diyorsun.
Aynen.
Emekli olmak istiyorum, yine mi işe gideceğim falan diyorsun. Hemen solu kapatıyorsun, sağdan nefes alıyorsun bu sefer. İşe gitmeden önce. <laughs> Ne yapıyorsun o zaman? Hemen bir enerji oluyor. Bilinçaltını şöyle bir o manada harekete geçirmiş oluyorsun. Bir nefes tekniği yapacağız. dört dört altı iki nefes tekniği. Ayaklarınızı şöyle omuz genişliğinde açın. Beni görebiliyorsunuz. Bunlar kas ve tendonların esnetilmesini sağlayan hareketlerle destekleyeceğiz. Aslında biz diyaframı, akciğerlerimizi, değil mi? Nefesimizi çalıştırıyor gibiyiz ama böyle kol hareketleriyle falan yaptığımız hareketlerde de hem kaslarımızı hem de tendonlarımızı harekete geçirmiş oluyoruz. Yani bur-, bir de buradaki sayılar da o, e, yine kasların gevşetilmesindeki odak noktamızın sayılara gitmesi bedenimizin de bir rahatlamasını sağlıyor. Derin nefes alma sırasında göğsüm genişliyor, sırt kaslarım hareket ediyor, yine akciğerimi destekliyor. Sırt, bel, kol ne yapıyor? Böyle komple bir çalıştırmış oluyorum. Yani sadece oturduğum yerde nefes almak vermektense arada bunları yapmak fayda ediyor. Şimdi açtım bir omuz genişliğinde ayaklarımı. Başım dik, karşıya bakıyorum. Elimi şu şekilde başlıyorum. Nefes alıyorum, sayacağım ben. Önce ben bir kez yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Tutuyorum. iki, üç, dört. Veriyorum yavaşça çevirerek. üç, dört, beş, altı. altıya kadar buraya geliyorum, veriyorum. iki burada duruyorum. Sonra tekrar böyle. Beraber yapalım şimdi. Elimiz bu şekilde başladık. Alıyoruz nefesi. iki, üç, dört. Açtım, göğü görüyor.
Tutuyorum burada. Tuttunuz. üç, dört diyeyim konuştuğum için. Ve veriyorum. Yavaş yavaş. iki, üç, dört, beş, altı. Durdum. iki. Tekrar al nefes. iki, üç, dört. Tut nefes. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört, beş, altı. Tut. iki. Al nefes. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört, beş ve altı. Tut nefes. iki. Devam. iki, üç, dört. Tut. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört, beş ve altı. Bunu yaparken yine diyafram odaklı oluyorsunuz. Bunu hiç unutmayın. Unuttuğunuz zaman da kendinize hatırlatın. Bütün almalarda karnım şişiyor, vermelerde içine doğru çekiyorum. Bir kez daha yapalım. Başlıyorum. iki, üç, dört. Tut nefes. iki, üç, dört. Ver nefes. iki, üç, dört, beş ve altı. Tut nefes. iki. Serbest bırak kollarını. Çok güzel. Oturabiliriz. Sinir sistemini de dengeleyen bir özelliği var bu nefes tekniğinin. Öfke kontrolü, duyguları dengelemek şey yoktur. Hani şu zaman yapılacak, şu kadar yapılacak gibi bir şey yok. İstediğiniz zaman diliminde. Bazı nefeslerin öyle özellikleri var, onları söylüyoruz. Bazıları yapabilir, bazıları yapamaz. Bunda öyle bir şey yok. Herkesin yapabileceği bir nefes. Bu yapacağımız nefes tekniği senkron nefes diye geçiyor. Kalp hızı değişkenliğini artırıyor. Yani kalp hızı değişkenliği dediğimizde neyi kastediyoruz? Nabzınıza elinizi bir koyun. Atışını bir hissedin. Buldunuz mu nabız, nabız yerini? Atıyor. Hayattasınız.
Evet.
<laughs> Nefes alıp verin ve nefes alıp verirken buradaki nabızdaki değişikliği bir hissedin. Şimdi sadece oraya odaklanın. Konuşmayalım. Herkes nefes alıp versin ve oraya odaklansın.
Nefes alırken ve verirken o nabız, nabızın sayısı aynı mı? Hızı aynı mı? Aynı değil.
Daha yavaş.
Verirken daha yavaş gibi.
Alırken aynen. Verirken yavaş. Alırken hızlanıyor, verirken yavaşlıyor. İşte beklenilen şey bu. Yani kalp hızı değişkenliği dediğimiz şey bu oluyor. O nefesi alırken hızlanıp verirken yavaşlıyor olması bizim beklediğimiz bir şey. Doğru olan. Böyle olunca ne oluyor? Daha sağlıklı, daha esnek bir kalp damar sistemine sahip olduğumuzu, daha dengeli bir stres tepki sistemine sahip olduğumuzu da gösteriyor. Kaygımı da giderdim böyle olunca, öfkemi de giderdim, giderebildim. Tam tersi ise dedi ki sistemde bir şeyler ters gidiyor. Bir de neyi gösteriyor biliyor musunuz? Biraz kötü ama sistemin yaşlandığını gösteriyor.
Hmm.
Yani buradaki o az önceki olmuyorsa, nefes alırken hızlanıp da verirken yavaşlamıyorsa sistem yaşlı hissediyor kendini. Benim orayı değiştirmem gerekiyor yani. Şimdi bu nefes tekniğinde, uygulayacağımız nefes tekniğinde dakikada beş nefes alıyor olacağız. Tam olarak yapabiliyorsak. Şimdi mesela zorlanabilirsiniz. Zorlandığınız yerde gong sesiyle yapacağız. Gong sesi yükselirken alacağız, alçalırken vereceğiz. Ha, ne yaptın? Yetişemedin. Yargılama, kızma kendine. Orada bırak, bekle ya da tut nefesini. Aldın, bitmedi gong, tut nefesini. Verme kısmı gelene kadar tutmuş olursun. O da yeni bir egzersiz olur sana. Ondan sonra vermeye çalışacaksın. Burada bilim adamlarının yaptığı araştırmada aslında en iyi dakikadaki nefes sayısı beş olduğu gözlemlenmiş. Ama tabii biz bunu günlük hayatta yapabilmemiz çok çok mümkün değil. Hani çok sakin bir hayat yaşıyor olman lazım. Öyle olamadığımız için beşi bulursak çok güzel. Ama beşi yapamıyorsak sekiz olması yine en iyi derecelerden birisi. Ortalama olarak da herkesin on iki ile on dört arasıymış. Hani yan, yanlış, çok doğru değil ama on ikiye bile biz artık hadi neyse diyoruz. Artık onun üstüne çıktığı zaman yok, orada dur diyorsun. Orada hastalıklar başlamaya başladığı nokta on ikiden sonrası on dört civarına çıktıysa zaten orada hastalıklar başlıyor demektir. O yüzden ne yapacağız? Biz mesela bu, e, nefes tekniğiyle buna biraz terbiye etmiş oluyoruz. Nefes sayımızı azaltmak için. Şimdi bunun başlangıcında ne yapacağız? Önce iki nefes, bir, iki alıp bir, iki vereceğiz iki defa. bir, iki, üç alacağız. üç de vereceğiz üç defa. Bunu ben söyleyeceğim için sizin düşünmenize gerek yok. dörde kadar alacağız, dört vereceğiz dört defa. Ondan sonra gongu açacağım. Ben beş kısmı orada yapılacak. Önce orayı hazırlayayım.
Okay. Şimdi dik oturun yine. Omurganız dik olsun. Aslında dizleriniz de yere paralel olsun. Şu anda yapamazsanız bile daha sonra nefes çalışırken altına bir yükseklik koyabilirsiniz. Yere paralel olması açısından. Kafamız karşıya bakıyor, çenemiz yere paralel. Pozisyonumuz bu. Omzumuz rahat. Başımızdan da sanki böyle bir kukla ipi yukarı çekiyormuş gibi şöyle biraz dik duruyoruz. En ideal nefes alma şekli budur. Tabii sen günde ben normal günlük şeyim biz böyle eğiliyoruz değil mi? Bükülüyoruz, o şekilde alıyoruz. Ama en azından egzersizleri çalışırken bu pozisyonu almaya gayret edin. Evet, öncelikle alıyoruz nefes. Bir, iki, ver, iki. Al nefes, iki, ver nefes, iki. Şimdi al nefes, iki, üç, ver nefes, iki, üç. Al nefes, iki, üç, ver nefes, iki, üç. Al nefes, iki, üç, ver nefes, iki, üç. Şimdi dörde geçiyoruz. Al nefes, iki, üç, dört. Ver nefes, iki, üç, dört. Al nefes, iki, üç, dört. Ver nefes, iki, üç, dört. Al nefes, iki, üç, dört. Ver nefes, iki, üç, dört. Son kez al nefes, iki, üç, dört. Ver nefes, iki, üç, dört. Şimdi gong sesiyle alacağız. İkinci gong sesiyle vereceğiz. Başlayalım. Al. Almaya devam et. Şimdi ver. Al. Ver. Al. Ver. Alırken diyaframla alıyorsun. Diyaframın şişiyor. Göğsüne doğru yayılıyor nefes. Yayılıyor, yayılıyor. Göğsün iniyor verirken. Sonra karnın iniyor. Al. Yay nefesini yukarı doğru. Ver.
Son kez. Evet. Takip edebildiniz mi? Yetişti mi alma süresi? Bunu yaptığınız zaman dakikada beş nefes almış oluyorsunuz. Peki o zaman var mı söylemek istediğiniz bir şey, öneriniz, beğeniniz, efendim yorumunuz varsa alayım.
Ya çok teşekkürler. Her zaman seninle konuşmak, bu sohbetini, çalışmalarını izlemek bana çok büyük bir rahatlık veriyor ve çok iyi hissettiriyor. Emeğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Varlığınız için ben teşekkür ediyorum. Burada olduğunuz için. Evet, Yasemin Hanım.
Evet, ben de bir konuyla ilgili cevap da aldım Zeynep.
Hı hı.
Hani biz zaten hani şey falan çalışıyoruz ya, koçlukta, N L P'de vesaireydi derken.
Evet.
Nefeste yine benim merak ettiğim, bir de bu nefes seansları falan yapıyorlar ya, onunla bir duygusal açılımlar vesaire, o da yine senin uzmanlığın.
Hı hı.
Ama bu hani nefes farkındalık ve o nefes teknikleri ve neden nefes, zaten hani sen de dedin ya, nefes yoksa zaten ölüm var.
Hı hı.
Hani belki de en şey, en herkesin belki de en en başlaması gereken ilk nokta nefes.
Yani. Bütün kadim tekniklerin de temelinde nefes var. Sen nefesi düzeltmezsen ya da nefesle başlamazsan hayatın da nefesle başladığı gibi başlayamıyorsun hiçbir şeye. Bak farkındaysanız nereye giderseniz gidin, değil mi?
Evet.
Temeli nefesle başlıyor. Çok güzel. İşte bu buluşmalarımız, bu konuşmalarımızda orada her defasında bir açılış. Bana da mesela, bana bile burada size anlatırken bana bir açılım oluyor. Bu her zaman, her dakika, her saniye öğreniyoruz. O yüzden birlikte olmanın enerjisi de ayrıca güzel.
Evet.
Evet, Yasemin Hanım bir şey söyleyecek galiba.
Evet, ben de çok teşekkür ederim. E, bu buluşmalar da e, nefesin mucizesi aslında. Yani hiçbir şey de o anlamda tesadüf değil. Size de çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok güzel enerjiniz var.
Ben de teşekkür ederim
Biz
E,
burada olduğunuz.
teşekkür ederiz.
O zaman iyi akşamlar diyorum.
İyi akşamlar.
Görüşürüz. İyi ki
Çok
Öpüyorum herkese.
buradaydınız.
teşekkürler.
İyi geceler.